Herkese bak çok çıkıyor bir o kadar konsept arkadaşlar. Şu anda arkam upay utangaç hapishaneden kaçıyor arkadaşlar. Ters yüzdeki utangaç dostum. Bakın mor. Arkadaşlar bu ters yüz 2 bileniz arkadaşlar. Mor utangaç gelmişti. O filmi herkes izlemiştir umarım. Çünkü izlemeyen varsa izlesin. Arkadaşlar bu ters utangaç hapishaneden kaçacağım dostum, işte bu. Arkadaşlar bu arada bu ters hapishaneden kaçmayacağım. Video like atı kalıyor gibi biraz daha fazla artık gelsin dostlarım. İşte bu. Biz arkadaşlar hızlıca buradan kaçmaya başlayalım. Of çok iyi arkadaşlar. Şu an hızlı hızlı gitmeye başlıyorum arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar kanalda çok fazla şey yeni oyunlar çekmeye başlıyorum artık. Böyle kaçış artık ara sıra çekiyorum, haberiniz olsun bundan sonra. Az kaçış artık bundan sonra az gelecek dostum. Hadi dostum tırman sen. Tırman dostum tırman. Haydi arkadaşlar kaçacağım ben buralardan. Ben bu utangaç hapishanesinden kaçacağım. Arkadaşlar ben utangaç beni durduramaz hala öğrenin. Ben tüm ters yüz serisinden kaçmış insanım arkadaşlar. Şu an öfkeden kaçtım, neşeden kaçtım, üzüntüden, çirkinlikten, başka bir kaçtığım var mı lan? Valla diğer duygulardan kaçmışım ama şu an. Vay utandırman arkadaşlar, utangaç hapishanesinden kaçacağım. Gel dostum gel. Gel tombiş mu, tombiş pombiş burunlu mor şey. Gel mor bir file benziyor arkadaşlar kendisi. Bas şu tuşa. Basamadım, hayır. Arkadaşlar kendisi mor bir file benziyor lan. Baksana aynı mor bir fil gibi ha. Vay dostum koş. Koş lan, fil Necati'yi tanıyor musun dostum? Lan pembe burunlu git lan buradan. Dostum gel peşime. Hayır. Hayır oğlum ya çıkamıyor, merdiven yok lan. O bu ne oğlum, merdiven zaten olur. Ben buna çıkacağım. Abi böyle mi çıkacağım? Tırman dostum, tırman tırman tırman. Hayır yakaladı ya. Arkadaşlar tuzak kuracak. Oyun bana tuzak kuracak. Bak merdiven tırmanmıyor dostum. Bak merdiven çıkılmıyor. Demek ki merdiven değil burası çıkılacakmış dostum. Ben bunu yeni öğrendim. Tırman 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 tırman, çok iyiyiz. Tamam dostum bekle. Daha dostum hayır yetişemedim. Olmadı. Dostum tırman. Tamam bekle, tırman tırmandım bekle. Ben buraya nasıl yetişeceğim? Yetişemem ki. Zıpla buraya. Dostum burası bekle. Şuradan. Ah tamam buraya zıplayabiliyormuşum. Oyun beni trolleyemeyecek dostum. Dostum beni durduramaz sandın mı? Utangaç, ben senden kaçacağım dediysem kaçarım. Arkadaş oyunda çok fazla troll var dostlarım. Bunu dikkat etmem gerekiyor. Trollere dikkat etmeliyim dostum, yoksa yakalanırım. Olmaz böyle bir şey. Haydi dostum hadi. Trollere yakalandım. Hadi dostum hadi. Hadi. Oo bakalım buradan nereye gideceğim. Oo aç şunu. Aç şunu da. Oo aşağı mı direkt hadi. Uhu hızlı gittik dostum, çok iyiyiz. Oğlum yine her ışıl ışıl renkli renkli. Her yer ışıl ışıl renkli. Of şu an şarkı yazısım geldi. Dostum bu aynı şeye benziyor. Mor bir file benziyor gerçekten. Fil Necati'ye benziyor. Aa, fil hipopotam gibi bir şey. Vallahi hiçbir hayvana benzetemedim arkadaşlar. <gasps> Kırılacak. Dostum kırılma. Kırılma dostum kırılma. Aa, hiçbiri kırılmadı lan. Aa kırılmış lan, arkada kırılmış. Oyun hiç kırıldıklarını duymadım ya. Bu ne ya? Aa oyun her şey çok trollüyor arkadaşlar. Bu oyun şu an trolleyecek dostum bize. Ama bizi trollemesi yakal trolledi. Ama dostum bizi trollemesine izin veremeyiz dostum. Biz asla trollenmeyeceğiz. Hadi dostum hadi. Daha trollenemem. Oo kaya geçti dostum bekle. Kaya geçti, hemen şuraya geçeyim. Oğlum bu ne? Bir yerde pembe bir sıvı var lan. Abo çok fena. Oğlum bu ne, pembe bir sıvı var dostum. Geç şu kaya. Geç artık geç ya. Kaya çok yavaş geliyor arkadaşlar. Ben sinirlendiriyorum bu kaya. Kaya niye bu kadar yavaş geliyorsun? Ben buraya geçmem gerekiyor. Sen buraya yavaş yavaş gidiyorsun. Hadi dostum geç geç güzel. <gasps> Kaya tam kaya geçtik güzel. Oh tamam şu an geçtik. Oh be sonunda. Tırman da dostum hayatım. Tırman dostum tırman. Tırman hadi kaç cezası kaldı hadi. Oo bu ne lan? Haydi dostum hadi peki nereden bu?
Pembe hipopotam git lan buradan. Sakın yakalama yakalama sakın sakın sakın. Sakın dost sakın. Hayır yakaladık ya. Lan pembiş hipopotam git lan buradan. Lan sen hipopotam diyorum sen neyse utandırma, utandıracaksın beni. Oğlum beni utandıracak, bas şuşa. Bas dostum. Lan izleyicilerimi kaçsa beni utandıramazsın. Git lan buradan. Lan git. Arkadaş sizin karşı beni utandıracak. Haydi dostum hadi. <gasps> Kayanın içinden geçti lan, görünmez kayaymış demek ki. Hadi dostum hadi. Tırman. Oh tamam. Atlattım onu güzel. Onu atlattım. Oh be sonu. Hadi dostum hadi. Kaçmam gerekiyor benim buradan. Şu an oyalanacak vaktim yok arkadaşlar. Eğer burada kaçmazsa bunlar beni yakalar. Haydi dostum hadi. Haydi dostum daha hızlı gitmem gerekiyor. Daha hızlı gitmeliyim dostum. Yukarıda enerji içeceği vardı galiba. Doğru hatırlıyorsam eğer. Eğer doğru hatırlıyorsam yukarıda bir enerji içeceğimiz vardı. O dostum hadi dostum hadi. Enerji içeceğim arkadaşlar. Hızlanacağım, güçleneceğim. Bu arada da kaçacağım dostum hadi. Zıpla. Oh tamam. Hadi o enerji içeceği. Oha lan posteri bile var lan. Ters 2'nin posteri var. Oho. Ver enerji içeceğini. Oho işte bu dostum, işte enerji bu. Koş dostum koş. Hadi dostum yapacağız. Biz buraları yaparız dostum. Enerjiyi aldıysan gerisi tamamdır bunun işi hadi. Oo tamam dostum sakın. Sakın düşmeyen düşmeyen. Çok iyiyiz dostum, çok iyiyiz. Harika, şu an bayağı geçtim dostum. Devam et. Devam et dostum, devam et. Haydi dostum kaçacağım. Dostum ben bu arada kaçıyorum. Hadi az kaldı. Başardık. Başaracağız. Yaptık. Oh be. Oğlum geğirme, videodayız lan, videodayız. Videoda geğirilmez. Dostum ben geğireceğim ama kusura bakma. Haydi dostum arkadaşlar şimdi buradan kaçmam gerekiyor. O depo odasına merdiveni almam gerekiyor. Doğru hatırlıyorsam eğer. Eğer doğru hatırlıyorsam merdiveni almam gerekiyor benim. Al şu merdiveni. Ver şu merdiveni bana hadi dostum hadi. Oo hadi dostum hadi az kaldı dostum. Az kaldı hissediyorum. Az kaldı. Oo bak şu an. Oha buna buraya yeni yol yapılıyor arkadaşlar. Yeni harita yapılıyor galiba. Hadi aç şurayı. Zıpla. Oh tamam güzel güzel. Şu an çok iyiyiz dostum. Şu an çok iyiyiz. Haydi tamam şu an buraya da geçtik. <gasps> O dostum rüzgar gözüküyor. Haydi dostum rüzgar beni durduramaz. Şöyle zıplaya zıplaya rüzgarı durduracağım. Rüzgar beni durduramazsın dostum. Durduramayacaksın hadi. Hadi. Oh tamam başarım. Oh be. Koş dostum koş. Haydi dostum hadi yapacağız. Az kaldı. Az kaldı dostum. O ne lan sağda ne var? <gasps> Demirler bak demirler sakın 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 sakın. Daha az kalmış be dostum. Az kaldıydı. Hadi yapacağız ya ama az kaldı ve yapacağım. Haydi sakın demirler daha düşmeyin hadi. Çok iyiyiz dostum. Şu arkadaşlar bayağı iyi geçtim dostlarım. Haydi harikayız. Hadi sakın düşme sakın. Oh be az kaldı düşen zaten dostum. Sakın düşme. Şimdi ne yapacağız? Vanaları açacağız. He vanalar. Aç şunu. Çok iyisin dostum. Aç şunu da. Açamadım. Bekle aç şunu. Güzel. Üçüncü vanayı arkadaşlar. Üçüncü vanaya doğru gidiyorum. Hadi dostum hadi. Arkadaşlar şu an ben kaçışları biraz azalttığım için kusura bakmayın. Çünkü arkadaşlar çok fazla herkes kaçış çekiyordum. O yüzden biraz ara vermem çok iyi oldu. Oyuna daha güzel arkadaşlar, daha farklı Roblox'ta daha farklı oyunlar geliyor ama biliyorsunuz ki arkadaşlar öyle çok iyi oyunlar çekemiyorum. Çünkü şu anda Roblox kapalı olduğu için az oyunlar çekebiliyorum. O yüzden kusura bakmayın. Eğer Roblox açılsa canlı yayınlar falan çok pis akardık arkadaşlar. Çok müthiş olurdu ya. Ama maalesef arkadaşlar şimdi böyle idare edeceğiz dostum. Roblox açılana kadar. İnşallah yakında açılır dostum. Haydi dostum hadi. Şimdi dostum biz biraz kaçmak zorundayız. Utangaç. Dostum senden kaçacağım hadi. Oo lan zıplayamadım yine oraya. Bekle yine zıplayamadım. Haydi dostum hadi yapacağım. Aa tam başarım tam. Oh be. Oğlum boru bile pembe var. Her tarafta pembe var. Oo ağaç görüyorum. O ne lan? Rüzgar dostum o ne lan, ödüm koptu diyebilirim. Çok korktum lan. Bu ne bir karakter. Oo ters yüz karakterleriymiş lan bunlar. Lan korkacak bir şey yokmuş dostum. Hayır sakın düşme. Sakın düşme dostum, sakın. Zıpla. Oh tamam. Çok iyi dostum. Oo sakın sakın bunlar beni durdurayım sakın. Haydi dostum hadi yapacağım, az kaldı bitti. Bitiyor ve bitiriyoruz hadi dostum. Haydi tırman dostum. Oğlum her taraf renkli renkli ışıklı renkli.
<gasps> Rüzgar. Ay dostlar zıplayamadım, bekle. Doktor zıpla, başardım. Hadi lan başaramadım, zıpla. Yapacağım, bekle yapacağım. Lan yine yapamadım, bu ne lan? Hadi hadi yaparım. Lan yapamıyorum oğlum, bu ne lan rüzgar, bu nasıl rüzgar? Gücü al dostum, al şuradan gücü, hadi hadi hızlı hızlı. Oh tam başardım be. Oğlum bütün zıplayamıyorum. Bu nasıl karakter diyordum ben de. Haydi dostum. Oo bu ne lan? <gasps> Utangaç dostum. Eline tavasıyla gelmiş. Utangaç elinin tavasıyla geldi. Dostum o tavayı benden uzak dostum. Dostum uzak. O tava benden uzak duracak dostum. O tavayı benden uzak duracaksın. Utandırma beni dostum. Aşçı utangaç git buradan. Haydi dostum buradan yemek sukamızı alalım dostum. Şu yemeği alalım. <gasps> Aldık bazukamızı güzel. Hadi dostum sık, sık şuna. Lan göremiyorum seni. Lan neredesin? Elmayı atacağım sana. Oğlum bu sıkıştı duvara. Lan sık şuna, ben sıkıyorum bir şekilde. Sıkıyorum şu an güzel. Domates, hamburger her şey sıkıyorum. Suratına sıkıyorum artık. Göbeğe sık göbeğe. Burnuna sık burnuna. Güzel burundan ye, burundan ye. Gel bakayım olsun, burundan yemeye devam et sen. Al şimdi burnuna. Sık oğlum, fil gibisin hakikaten. Sık şöyle dostum sık. Oo gitti arkadaşlar, bu gitti. Oo bum patladı bir de. Bas dostum hadi dostum hadi. Alt yaşa bas hadi dostum hadi. Az kaldı dostum, hissediyorum az kaldı az kaldı hadi. Haydi dostum hadi yapacağız. Haydi dostum birazcık kaydıraktan kay vakti geldi mi dostum? Sonunda geldi, yaşasın. Evet dostum evet hadi. Uçuyor beni gittiğin yere. Huu. Abi yüksek, o bayağı yükseğe çıktım. Oha çok iyi. Oğlum baksana sağda solda bizim karakterler var. Arkadaşlar harita çok güzelmiş gerçekten. Vallahi ya haritayı bak sevmeye başladım. Bak şimdi sevmeye başladım haritayı. Haydi dostum hadi. Sonsuzluk ve ötesi için bizi çıkışa doğru götür. Oğlum her tarafta ters yüz karakteri var. Bu ne lan? Oğlum her taraf kendi resmini koymuş. Manyak herif. Kafamı karıştırıyor her tarafta. Git buradan. Tamam güzel bir tane lazer geçtim dostum. 3 tane yere kaldı hadi. 3 tane kaldı. Hop 2 tane kaldı dostum. 2 tanecik kaldı hadi. Onu da yaparım. Şöyle bir tanecik kaldı. Bir tane dostum. Sonuçta sakın hata yapma. Sakın hata yapma. Huhu, işte bu dostum. Başardım. Haydi şimdi ısıtırma var arkadaşlar. Merdivenleri yapmam gerekiyor. Bana bir tane çubuk yeter. Bana bir tane çubuk, bir tane enerji içeceği, bir tane su verin yeter. Valla çok daha şey göstereyim yine ya. Al şunu. Koy. Allah kahretme, kaldık burada. Hayır. Olsun, geriye iki şansımız daha var arkadaşlar. Bu iki şansı değerlendireceğiz dostum. Şöyle koyarsak tamam güzel. Al şunu. Şöyle koy, tamam bu da oldu, bu da oldu. Al şunu. Koy şöyle, süpersin dostum, süpersin. Hadi dostum hadi. Pekala şimdi ne yapacağız? Oho robot. Robot oha. Oha robota dönüşmüş lan bu manyak. Robota ne ara dönüştü dostum, sık şunu kolla. Koluna sık dostum, sık şunu koluna artık. Oğlum bana ne gülüyorsun lan, gülme bana, gülme bana dostum, bana gülme. Dostum bana gül, sık şu kolları dostum, kolları sık hadi. Haydi harika, şu an iyi vurduk. <gasps> Öleceğim öleceğim öleceğim, sakın sakın ölme arkadaşlar, öleceğim, az kaldı. Bir tane kola gitti güzel. Diğer koluna arkadaşlar, diğer kola gidecek hadi. Oo öldürme dostum, beni öldürecek bu hakikaten. Haydi dostum hadi sık şunu kolla. Sık koluna artık git. Oh be gidiyor arkadaşlar. Biraz daha sıkayım ben, içime sinmedi, biraz daha sıkacağım. Oh be. Açıl kapı açıl. Haydi dostum hadi gidelim buradan. Götür beni otaya, geri gelir yoksa. Bas dostum bas. Gaza bas. Yık şu kapıyı. Kapıyı kırmam gerekiyor. Kır son hızla. Boom.
Oha oğlum baksana sağda uzay gemisi. Aa benim evim. Aa anne. Aa baba. Aa bak uzay gemisi. Oğlum baksana her taraf güzel evler yapmış ya. Keşke devam etse evler böyle devam etse sonuna kadar. Oğlum çok güzel olmuş lan. Vallahi çok güzel olmuş. Oğlum niye burada duruyoruz? Daha yolumuz var ya. Zıpla dostum hadi sonsuzluk hani bu son merdivenler. Oyunun son merdivenleri dostum. Bundan sonra son bir merdivenimiz daha var. Ondan sonra zıpla dostum. Gerisi zıplamayla biter arkadaşlar. Zıplamayı yapalım şöyle. Zıplaya zıpla zıplaya zıpla. Bak sakın zıplaya zıpla. Oh güzel. Oyunun son merdivenine yamuk tırmanarak bitiriyoruz. Helikopter çatıya gelsin dostum, helikoptere bindik. Dostum helikopterci götür beni buradan. Haydi dostum götür gidelim buradan. Of oğlum hadi helikopter kaldır artık bizi hadi ya. Vallahi yakalanacağız, bas gaza bas. Haydi dostum hadi. Sonsuzluğa ve ötesine kadar uçur beni. Oho arkadaşlar kaçmayı başar dostum, işte bu, işte ben yaparım dedim sana dostum. İstersem yaparım. Ve kaçmayı başar dostum, işte bu. Evet arkadaşlar umarım size gelen video bu. Sizler için bu tarz daha fazla video için like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşçakalın ve bay bay.